Evet, satıcının beş tane görevi var. Bir, alıcının isteklerini, gereksinimlerini belirlemek. Bir insanla karşılaştığınız zaman diyorum iki şekilde size çalışır. Bir, ya ona yardımcı olmanız. İki, onun sorununu çözmeniz. O yüzden ilk başta yapmanız gereken karşının <coughs> neye ihtiyacı olduğunu bulmaya çalışın. Beyniniz ona göre çalışsın. Bu kişinin neye ihtiyacı var? Kesinlikle ürününüzü ve hizmetinizi düşünmeyin. Karşıya satarken kendinizle ilgili bir şey düşünmeyin. Ürününüzle ilgili bir şey düşünmeyin. Satacağınız şeyle ilgili düşünmeyin. Kotanızı düşünmeyin. Priminizi düşünmeyin. Hiçbir şey düşünmeyin. Tek bir şey düşünün. Müşteriyi düşünün. Müşteriden başka dünyada hiç kimsenin olmadığını düşünün. Tek onu düşünün. İkincisi, kendinizi satın. Güvenilir olduğunuzu karşı tarafa satın. Ben güvenilirim. Bana her zaman ne olursa olsun güvenebilirsiniz. Çünkü güve- karşıdaki kişi size güvendiği noktada, yani ben size güveniyorsam size en özel konulara bile girerim. Bakın bugün çok bugün çok kısa zaman tanışmış olduğunuz insanlar belki özel en yakın arkadaşlarınızdan daha fazla şey paylaşırsınız. O anda duygusal boşlukta en yakın arkadaşınızla paylaşamadığınız konuları gidip o kişiyle paylaşabilirsiniz. Bana çok oluyor. Ben genel satışın yüzde yüzde ellisinde hep kişilerin sorunlarıyla yaşıyorum. Ailevi sorunları, kız arkadaşı sorunları, ne bileyim ben çocukların sorunu, para sorunu, hep onlarla geçiyor zamanım. Çünkü insanlar size güvendikleri anda bunlardan bahsetmek isteyeceklerdir. Yani kimse oturup da sizin ürününüzden bahsetmek istemez. İlk temelde insanlar kendiyle ilgili konuları anlatmak isterler. Daha sonra ürün veya şey, ürün veya hizmet almak isterler. Ne olursa olsun baskı uygulamayın bakın. Ne olursa olsun karşınızdaki kişiye baskı uygulamayın. Sizin amacınız istek uyandırmak. Satışın amacı karşınızda istek uyandırmak. Şunu düşünün erkekler için. Karşınızdaki kişiyi tavlamaya çalışın. Kız nasıl tavlıyorsunuz? Değil mi? Bir kızı nasıl tavlıyorsunuz? Bir kızı nasıl tavlıyorsanız müşteri öyle tavlayın. Değil mi? Kızı tavlarken ne yapıyorsunuz? Değil mi? Gidip aynada kendinize bakıyorsunuz. Saçlarınızı yağlıyorsunuz. Değil mi? Böyle, yani böyle seksi tonda konuşuyorsunuz. Ses tonunuz böyle değişiyor. Bakışlar böyle büzülüyor. Değil mi? El kol hareketleri değişiyor. Karşınızdaki satış da öyle bir şey. Karşınızdakini cezbetme sanatı. Bayanlar da öyle. Değil mi? Eğer bayan satıcıysanız makyajınızı tazeleyin. Kendinize güvenin. Karşınızdaki kişiye e, iyi dinleyin. Bayanların en iyi yaptığı şey iyi dinlemek. El kol hareketlerinizi çok narin, nazik hale getirin. Yani baktığınız zaman karşı tarafı nasıl daha daha etkileyebilirim onu düşünün.